Selamlar arkadaşlar, yeni bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar selam, Wolfteam'in yeni Discord sunucusu açıldı. Açıklama kısmında link bulunuyor. Doğrudan linke tıklayıp oradan Discord'a devam et diyerek katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hepinizi Wolfteam bekliyor. Bölümümüzde bir takipçimin hesabındayım ve full artı full O G'li bir takipçimin hesabındayım. Kendisi mail üzerinden iletişime geçmişti. Ee, ve bu durumu dile getirmişti. Arkadaşlar öncelikle biz bir hesapta O G dövmelerimizi takalım. Şöyle fullleyelim. Ee, onun dışında insan kurt, insan kurt açacağım. O yüzden böyle silahları da O G tarzında yapacağım arkadaşlar. Buraya bir O G silahımızı takalım. Burada O G tabancamız var. Bir de O G bıçağı vardı galiba. Evet, O G bıçağı da var ama ha, bir slotta mevcut diyor. Hangisine takılı? Burada takılı. Tamam, buradan çıkartalım. Buna takalım. Tamam, buna da taktık. Bombayı da çıkartalım. Kukri'yi de, yani Kukri'yi gerçi çıkartamıyoruz. O kalsın artık arkadaşlar. Tamam. O G silahımızı taktık. Teknimizi taktık. Bıçağımızı taktık. Dövmelerimizi de taktık. Okeydir. Bu arada arkadaşımızın adı Buğra. Buğra'ya da selamlar. Arkadaşlar şu anda bir oda buldum. İnsan kurt, insan kurt şeklinde buldum. Abi öncelikle biz bir direkt böyle kurt olup hurra dalmayalım. Şimdi dalmasına dalarız da. Çok da böyle aha. O ne? O geli mi o? Abi dalmasına dalarım da çok da böyle hurra O G ile dalmak. Oo, istemiyorum derken komutan seçildim. Abi sen ciddi misiniz? Sen ciddi misiniz? Sen ciddi misin? Hem O G setim hem de komutan seçildim, öyle mi? Tamam abi. Yani okey. Tabii ki bana uyar yani. Hiçbir şekilde itirazım yok. Tekliği de kullanalım arkadaşlar ya. Ama ikiye basınca tekliği almıyor eline. Neden almıyor acaba? Oğlum. Hah. Şeyle aldım. Tekerlekle aldım. Arkadaşlar bu oyunu bu arada çevirebiliriz. Haberiniz olsun. Yani hatta biz bir çevirmeyi denesek hiç fena olmayacak galiba. Ben şöyle bir atlayayım da saldım oraya abi. Kardeşim uf, çok güzel öldü. Hayır, ölüyorum. Hop. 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 Aa ya aa, onda da O G varmış. Karşıda O G varmış. Arkadaşlar on üç, on dört, on beş Mart tarihleri arasında etkinlikler var. Oyuna giren kazanıyor etkinlikleri, G P'ler, karakterler gördüğünüz gibi hediyeni alma zamanı envanterde. Skorla kazanlar, oyun zamanlar, J P çevirileri, harca kazanlar, alev, alevler, yanan bonuslar kısacası, kutu fırsatları. Bunların bütün detaylarını açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi oyundan devam edelim. Haberiniz olsun. Ben yine mi komutan seçildim? Güzel, biz bu oyunu çeviririz o zaman. Ben arkadaşlar böyle çok agresif oynamak istemiyordum. Hani karşıda O G olup olmadığına emin değildim ama kardeşim beni artık komutan seçme lütfen ya. Bak komutan seçebileceğin başka isimler var odada. Hani beni bir sal bak. Beni bir komutan seçme, ben de oynayayım düzgün düzgün. Ve yine komutan seçildim. Yeter be. Niye acaba böyle oluyor sürekli? Gelin lan, bıçak atacağım. Şöyle lak. Aha bir de yiyormuş. Gel.
Aa, birine vurdum orada. Abi yanlışlıkla adama vuruyoruz. Vurduğumuzu farkında değiliz arkadaşlar. İnanılmaz bir durum. O diğer Ogel nerede? Asıl bizi kovala kovalayan. Kovalayan nerede? Kovalayan. Aa, gördüm. Gördüğümüz gibi de ölmesi bir oldu zaten. otuz dokuz elli yedi. Döndürür müyüz bu oyunu? Döndürürüz abi. Hop. Hadi eyvallah. Hop. Biz şöyle bir selamlar. Aha, iyi uçtuk. Kardeşim birazcık agresif oynuyoruz ama yani bunlara alışmanız gerekiyor. Şu şarjörü değiş. O bizi gördü mü biri? Aha. Bir tane daha O G'li var arkadaşlar odada. İki tane O G'li var arkadaşlar. Yine mi abi? Yeter be. Oğlum insani bir kurt olmak istiyorum ben artık ya. Abi beni niye sürekli komutan yapıyorsunuz siz ya? Sal beni, sal ya. Beni sal lan. Yine komutan olduk. Harbi olduk yani. Çık çık. Şimdi gel. Puh lan. Yine komutan oldum. Çıldıracağım. Birazdan çıldıracağım arkadaşlar. Evet, birazdan. Eğer bir kez daha komutan olursam gerçekten çıldıracağım. Artık komutan yapma oyun beni. Rica ediyorum senden. Yapma. Ben de böyle... Aha kafa attım. Uf. Abi görünmeyen adamı görünür yaptık, iyi mi? Aha. Aha. Yine komutan oldum değil mi? <laughs> Arkadaşlar galiba bu komutanlık benim peşimi bırakmayacakmış gibi hissediyorum şu anda. Seni bir indirelim biz abi. Peşinden... Oo, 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 oo. Evet abi. İnsan olmuyorum. Tamam mı? Daha insan olmuyorum arkadaşlar. Yasak. Yasakladım. Şu andan itibaren insan olmayı yasaklamış bulunuyorum. Bu hesaba, bu çara. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Temizinde seni bir öldüreyim ben. Gel kardeşim. Sen de şöyle bir beni orada ara bakayım. Orada mıyım ben? Evet, orada değilim tabii ki de. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Çaktırmayın. Ne? Dört vuruşa öldü adam. Yine komutan seçildim abi. Olmuyorum. İnsan falan olmuyorum ya. Deyip insan olup adam vurmam peki arkadaşlar. yedi yedi iki vuruş attık ve ben dört yüz canlı kurdum normalde. Hani bir, bir vuruş fazla yesem ne olacaktı? Adam bak yine topluyor. O G dövmesini takmış. Tüm oyunu topluyor şu anda. Ah, bir sen eksiktin. Görünmez geldi. altmış üç seksen. on yedi sayı fark var. Şimdi bizim takım eğer hiç ölmezse ben bu oyunu çeviririm.
Çevirebilirim. Daha da düzgün bir dille ifade etmem gerekirse arkadaşlar. Ama bizim takımın ölmeme olasılığını ben şu anda yüzde sıfır olarak görüyorum. Hatta biri daha odadan çıktı. Bu demektir ki inatla biz komutan olmaya devam edeceğiz. Ama takla attım. Onda da aynı dövme var. Bende de aynı dövme var. Benim kurdum kötü vuruyor. Özel kurt değil çünkü. Gelecek o yine. Hala komutan yapıyor. Bak odaya elli kişi girdi kardeşim. Beni yapma artık. kırk kişi vurdum. Beni niye komutan yapıyorsun sen ya? Gel. Tüh. yetmiş üç doksan bir. Arkadaşlar dönmez. Boşuna e, döner mi diye böyle beklemeyin. Dönmez çünkü. Ben size söylüyorum şimdiden. Aha bizim adam çık arkadaşlar, bu oyun döner. Tamam. Bu oyun döndü abi. Bizim adam odadan çıktığına göre, ben tek başıma kaldığıma göre. Comeback time. Bak şimdi sinsi oynayacağız. Gelmesin. Odaya bir de kimsenin gelmemesi lazım. Sen zaten bana da alacaksın. Onlar diyecek ki lan bu bizim adamları vuruyor. Nerede vuruyor? Acaba bizim base'e gitmem lazım diye düşünüyorlar derken geldi. Geldi evet, bir tanesi geldi. Hemen F'yi T'yi bastık arkadaşlar. Bana yetişmesin. Oo, merhabalar kardeşim. Özledin değil mi beni? Ben çok özledim seni. Hayır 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 hayır. hayır. Huu, diğeri geldi. Çık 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 çık. Gider ayak birini öldürmem lazım. Aha öldürdüm. <laughs> Gel lan. Hadi bir yetişeyim ona. Saldım. Tamam saldım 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 saldım. Beni kovalıyorlar. Abi saklan. Giriş turu. Dur. Hayır değdi ama o da aşağı düştü. Ama neyse. bir versus beş. <laughs> Yok bu şekilde olmaz. Beğenmedim. Bu şekilde öldüremeyiz arkadaşlar. Bizim tam olarak o base'e girmemiz lazım. Şu normalleri öldürmemiz lazım. Anormalleri değil. Hani benim O G'lilerle uğraşmamam gerekiyor. Öyle söyleyeyim ben size direkt. Aa aşağı mı indi o adam? Aşağı düştü biri. Galiba beni vururken aşağı düştü. Vurmaya çalışırken ya da. yirmi altı dakika var. Güzel. La gelmeyin, gelmeyin. Odaya gelmeyin. Gelmeyin odaya, gelmeyin. Çık çık çık. Çık çık çık. Odadan çık. Çık. Çık, oyunu çevireceğim. Çık. Hassasiyet arttı. Niye? Ha. Çık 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 çık. Odadan çık çık. Adamı zorla odadan çıkartıyoruz. Ha, bir daha girdi. Tamam, daha çıkmazlar arkadaşlar. Neyse, belki bir ihtimal hani ben artık komutan olmam falan. O zaman oyunu kazanabiliriz. Belki. Ne dersiniz? Bir ihtimal görüyorum ben şu anda ama. Abi sadece bunları öldürmem lazım benim bu arada ya. Şurada bir tur atayım da.
Tamam, gider ayak onu da öldürdük. Güzel oldu. Seni öldürmem lazım. Nerede o barut barut barut? Nerede o yılan? Ya! Tüh be. Birini çağırmışız odadan. Kim çıkmış odadan? O G dövmesi olmayan adam çıkmış. Evet, kötü bir tercih oldu bu. Ölme. Ölme. Sakın ölme. Ölme. Ben bu oyunu çevireceğim. Ölme. Yeter ki ölmeyin. Bak çok bir şey istemiyorum. Ne oluyor lan orada? Sen kükre. Sen de bir öl bakalım. Gördüm barutu arkadaşlar. Diğerini de gördüm bu arada. Oh. Oh mis gibi oldu. Oh, bizim adam da çıktı. Heh, bu da güzel oldu. Hayır hayır hayır. Ah! Silah öldüm. Silah nasıl öldüm? En son bana pençe atıyordu adam. Ondan kurtulduk. Hehe, onu gönderdik. Tek attı. Vallahi tek attı adam. doksan dokuz yüz on bir arkadaşlar. Deneyeceğiz, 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 deneyeceğiz. Nerede o? Oğlum adam çatıdaydı, daha yeni çatıdaydı lan. Ya böyle nasıl yeneceğim ben bu oyunu ya? Harbi imkansız oynuyorum ha şu an. İyi iyi. Abi bir de sana ölüyordum var ya. O G dövmesiz adam kurtla öldürüyordu beni. Olmaz. O kadar da değil yani. Bir seni öldüreyim la giderken. Heh. Baba beni bir... Ya, gördüm onu, gördüm onu. O da beni gördü muhtemelen, kaç. Abi bir turumuz var arkadaşlar temizinden. Bir güzel turumuz var. Yılanlayacağız artık. Hayır! Ya gerçekten mi? Lan düz yolda yürürken aşağı düştüm. Oh insanoğlu. Teşekkür ederim insan olduğun için bu arada. Çok işime yaradı gerçekten. Seni de indirdik. Yani iki sayı da buradan aldık. yüz beş yüz on dört. Şimdi birazcık etrafa bak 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 bir kolaçan edelim arkadaşlar etrafı. Tamam, birini gördüm. Onun sadece beni görmemesi gerekiyor. Bir de tamam, onu da indirdik. Güzel. Onlar beni orada arıyorlardır muhtemelen. Biri base'den ateş ediyor. Bizim base'de duvar ateş ediyor biri. Ne? Ne? He, sen öldürdün beni. Ulan yılan. Gel lan buraya. Ya, oyun dönmeyecek arkadaşlar. Boşuna ümitlenmeyiniz.
Şu arkama dönüp rastgele taklasam acaba adam ölür mü ya? Baksana bizim adamı perişan ediyorlar. Beni de perişan ediyorlar. Yok abi. Bizim adamların odadan çıkması lazım. Ben bir de nasıl mücadele edeceğim bu adamlarla? Şunlara baksanıza. Oho, hala beni komutan yapıyor oyun. İnat. Oyun inat abi. Belki silahla falan yenerim ya arkadaşlar. Ne dersiniz? Zor değil mi? O da zor. Yok abi, çıkmaz sokak ya. Arkadaşlar şu anda yeni bir odaya girdim. Bu sefer insana insana girdik. Malum az önce kurdu baya baya oynadık. Birazcık da e, silahıyla oynayalım <laughs> dedim. on ikiye sekiz. Bari buradaki oyunu çevirelim ya oyundan çıkmadan önce. Nasıl olur? Güzel olur mu? Nerede o? Ona bir sallayayım şu bıçağı. Aa, sapladık bıçağı ona. Hop kaç. Oh. Aa, yeah. on dört on üç. Tamam, bu oyunu döndürdük biz. Onu bir daha vurursam ki vurdum, on beş on beş. Niye A F K'sin kardeşim? A F K kalmaya mı geldin odaya? Hup. Bam. Şuna da bir şöyle bıçağım nerede? Çat. Diğeri de tepede. Aha gördüm de. Seni ben salıyorum. Çünkü diğeri bizim base'dekileri öldürecek. Derken galiba öldüm. Aa, ölmedim. Yine ölmedim. Bu oyun dönmez. Vazgeçtim arkadaşlar. Karşı takım çok sinirlendi çünkü. Uy, mermi nasıl sekti? Kralı mı vurduk? Aynen. Bu arada biz onu vura vura biz de kral olacağız. Sonra bizden ikişer puan alacaklar. Ne oluyor lan? Aa, öldü. Geldim, rahat olun. yirmi dört yirmi iki. Tepede mi o? Yo, çantaymış o. Abi mermilerin gidişine baksana. Üf. Bu arada dönmez daha bu. Bizim takım vurun la, ateş edin. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Silah çok iyi de kontrol edemiyorum şu an. otuza yirmi üç oldu. Önce seni vuracağım, sonra onu vuracağım. Artık vuracağım onu. Yeterli. Aa, tek kaldım. Yine tek kaldım. Niye her girdim odada ben tek kalıyorum? Aha. Bak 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 bak. Yılanlığı gördünüz değil mi? Benim hemen tepeye çıkacağım bir sezdi. Oraya bomba atarak geldi. Seni vurmak istemiyorum önce ama mecburen vurduk.
Güzel. Ah be! Bum! otuz otuz iki. Çevirir miyiz gençler? Arkadaşlar şimdi birazcık yılan gaming yapıyoruz, tamam mı? Yılan gaming yapamadık arkadaşlar. Çünkü gördüler bizi. Güzel. Birini öldürdüm. otuz iki otuz iki. Yalnız kral ben oldum. Öldüğüm anda ikişer sayı gidecek. Ona dikkat etmem gerekiyor. Bu odadan da çık gir yapardım ama tek kaldığımız için yapamayacağız bu odadan çık gir. Öldüm. Yine ölmedim. Bakın şimdi. Sesi aç abi. Heh. Tepemde biri. Mantarların üzerinde biri. İndi biri. Beni arıyorlar. <laughs> Geliyor. Ah! Hayır! Ya! Tüh! Lan bari bombayla aşağı düşseydim be. Arkadaşlar ölmeden önce iki adam net vurmam gerekiyor. Çünkü kral ben olduğum için iki puan alacaklar direkt. Beni vurdukları zaman o... Hatta şu an birini daha öldürürsem bulup. Sesi biraz açayım da. dört olsun. Bayağı rahat edeceğiz derken üçü de yan yana adamların. Öh. Yapma. otuz sekiz otuz yedi yapma. Aha buradan geliyor. otuz sekiz otuz sekiz olacak şimdi. O ner? Hayır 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 hayır. Lan bir de kovalıyor. Hayır. Hayır. Abi kral öldü, kral öldü, gitti oyun ya. Neyse arkadaşlar. Bölümümüzün de şöyle bir sonuna gelelim. Yine iyi topladık. Video hoşunuza gittiyse beğeninizi alırım. Açıklama kısmında etkinliklere bakmayı unutmayın. Bunun dışında Discord'da katılabilirsiniz. Ek olarak da tabii ki de çekilişe de katılın. Kendinize iyi bakın diyorum. Tekrardan da hesap sahibine Buğra'ya teşekkür ederim. Bay bay.